Çekiyorum.
Değil mi? Evlenmek gelmiyor. Daha protein tozunu açsam açmasam mı?
Mehmet hakikaten niye böyle yapıyorsun? Çok agresif.
Yok abi.
Bir sporcunun hazinli, trajik protein tozu açma taktikleri.
Öyle ya.
Evet, Mehmet sosislercesine protein tozuna girişiyor. Mehmet gırtlağını kesti.
Arkadaş açıyor lan.
Halil de parçalıyor. Halil ve Mehmet iki terörist. Mehmet sporcuyum başlığı altında satmadığı ilaç, satmadığı hap, evet, kellesini kopardı.
Mehmet laptopunu sat da protein tozu alalım.
Bakayım.
Sana çalayım. Beş tane
Kaya önceki.
Sürücünün etkileri gözüktüğü sürücü dolaştırıyor.
Sana şunu çekeyim.
Evet. Narkotikten Erol Bey, <laughs> Onur Bey. Tadına baktı. Nescafe iç ağırsa abi. Ağırsa Nescafe iç üstüne.
Ama çok lezzetli. Vallahi. Protein tozu mu şimdi?
Ne yapmam lazım? Benim de doğru.
Evet.
Saf kokain.
O ne ki Mehmet? Ne, onu ilaç mı kullanıyor? İlaç mı kullanıyor? Ne yapıyorsun Mehmet? Niye böyle şeylere başlıyorsunuz hiç anlayamıyorum.
Mehmet kasaya koydu.
Onlar hiç